Bir insanın en ağır yükü gerçekleştiremediği potansiyelidir. Bu cümleyi daha önce de duydunuz mu? Benimle birlikte gözlerinizi kapatıp biraz durmaya ne dersiniz? Şu an yaşadığımız gibi 10 yıl sonra yaşamaya devam etsek, iyi ki böyle yaşadım der miydik? Bu 10 yılda neleri yapmış olmayı isterdiniz? Neleri değiştirmiş? Nelere ulaşmış? Bu sorunun cevabını tam anlamıyla bulabilmek için biraz şuradan da bakmanın faydalı olduğunu düşünüyorum. Maddi imkanınız belli bir seviyede olsa, seveceğiniz birisiyle evlenmiş, hayatınızı yaşıyor olsanız, çocuklarınız olmuş olsa ve büyümüş, evlenmiş olsalar, her şeyi yapmış olsanız, orada eksik kalan sizin için ne olur? O zaman buradan bakınca biraz daha sizin için, size özel, sizin potansiyelinizin ne olduğunu bulmak bir tık daha kolaylaşabilir. Buradaki potansiyel böyle büyük büyük hedefler, dünyayı kurtarma gibi afaki şeyler değil. Reyhan olarak ben bugün ölsem hayatımdan memnun muyum?